Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle yine e, bir başka video ile karşı karşıyayız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, Accent Blue ile devam edeceğiz arkadaşlar. Her zaman yeni videolar e, karşınızda olacak. Bakalım şu anki videomuzda arkadaşlar, bir önceki videomuzda e, rail basınç sensöründen bahsetmiştik. Şu anda e, dizel araçta e, yük, yani şöyle diyeyim, basınç regülatörü arkadaşlar, şu alt kısımda görüyorsunuzdur. Pompanın üzerinde bulunan, e, bakın çıkışında bulunan, şuradan e, çıkışı görüyorsunuz zaten. Şuradan geliyor. Çıkışı görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bunu ben e, umarım şöyle gösterebiliyormuşumdur. Görmüşsünüzdür ya. E, şimdi arkadaşlar e, basınç regülatörü nedir arkadaşlar? Şimdi regülatörü e, kısmen birçok kişi zaten biliyordur. Regülatör e, istenilen e, yani elektrik olur veya bir sıvı olur, bir yakıt olur. Bunun e, o parçaya, o araca, yani neye gidecekse, bir motora, bir pompaya vesaire, e, bir sisteme gidecekse en iyi şekilde ayarlayan, ona olması gereken e, yani beklediği, e, böyle nasıl diyeyim, sistemi sunan bir parça arkadaşlar. Ne fazla ne az arkadaşlar, öyle diyeyim. Yani istenilen e, basıncı ayarlayabilen veya elektriği ayarlayabilen bir parçadır arkadaşlar. Öyle diyelim. Regülatör. E, şimdi yüksek e, Hyundai Accent Blue'nun yüksek basınç basınç regülatörü bu arkadaşlar, pompanın üstündeki. Şimdi e, bu, bu parçayı şöyle kısaca ben öyle söyleyeyim. Benim hani bilgim bu şekilde arkadaşlar. Regülatör deyince benim aklıma öyle geliyor. Siz nasıl şey yaparsınız bilmiyorum. Bu arkadaşlar, bu yüksek basınç regülatörü şu pompanın üstünde, şu bizim pompamız. Ee, nasıl sağlıyor onu da şöyle yapalım. Ee, yani dizel araç olduğu için bu araç bir e, dizel e, bu pompanın enjektörlere enjektörlere gönderdiği yakıtın basıncını e, en iyi şekilde e, basıncını ayarlayan bir parça arkadaşlar. Yani o basıncı bu regülatör sayesinde, bu valve sayesinde pompa ayarlıyor ve buradan çıkıştan e, rail borusuna, rail borusundan şöyle zaten görüyorsunuzdur. Rail borusundan çıkan e, yakıt kolları da enjektörlerin kafasına giriyor ve orada bir püskürtme yaşanıyor arkadaşlar.
Bu sistem şöyle, buradan da kısaca bahsedelim. Pompa, pompadan gelen yakıt, e, pardon filtreden, filtreden gelen yakıt pompaya, pompadan e, regülatör sayesinde, valve sayesinde basıncı ayarlanan basınçlı yakıt rail, rail borusuna, e, raile ve rail borusuna, burada bunu ölçen rail basınç sensörü var ve bu sistemi e, buradan aktardıktan sonra yani en son enjektör ve e, fazla olan yakıt enjektör geri dönüş borularıyla beraber tekrar pompaya e, ve e, depoya arkadaşlar. Yani herhangi bir zayiat yok arkadaşlar. Bu e, burada başka söylemem gereken e, ne dedik? Yakıtı en güzel şekilde E Q destekli e, enjektörlere e, aktarılmasını sağlayan valve'dir, parçadır diyelim. E, çünkü burada arkadaşlar pompa siz e, bakın mesela rolentide çalışan pompa ile e, bir iki bin, üç bin, dört bin deviri yakalayan e, pompa arkadaşlar e, aynı basıncı üretmez. Bir orada hani tam net olsun. Aynı basıncı üretmez. Yani siz rolentide öyle on bin, on bin, yirmi bin devirde e, otuz bin, yani oradaki devir saatimizde e, gaza hafif dokunuşla yüksek bir torku yakalamış arabanın pompa basıncı bir olmaz arkadaşlar. Pompa basıncı ölçümü pompa sökülerekten P C bağlantısı yapılaraktan pompacılar tarafından yapılıyor arkadaşlar. Yani bunu öyle kafadan e, gömme yapamayız. Onu herkes bilsin arkadaşlar. Bu, bu parçanın e, temeli arkadaşlar. E, pompadan e, devire göre E Q destekli en güzel şekilde e, yani yakıtın en güzel şekilde ayarlanmasını sağlıyor. Yüksek basınç regülatörü arkadaşlar bu. Rail basınç sensörü yüksek basınç regülatörü arkadaşlar. Ee, düşük devirlerde ve yüksek devirlerde pompa basıncının ayarlanmasını sağlayan bir parça. Umarım e, pekiştire pekiştire <laughs> anlatmışızdır. Bu şekilde e, diyelim bunu arkadaşlar. Yine e, bunun arızasından bahsedersek e, rail basınç sensörüne e, yakın. Arkadaşlar bu parça da eğer pompada bir şey yoksa regülatör, yani e, araba herhangi bir e, sıkıntıda bu regülatör, regülatöre kadar basınç e, bakılıyor arkadaşlar. Pompa basıncı ölçülüyor. Sonra ilk önce regülatör, regülatörde bir sorun çıkmazsa pompanın, tabii ki pompa tüm e, sökülerekten pompa basıncı kontrol ediliyor arkadaşlar.
İlk önce e, E C U destekli bir sistem parçası olduğu için arkadaşlar, yakıt sistem parçası ilk önce e, ışık yakacaktır arkadaşlar. E, ve arabada e, şimdi bu regülatör basıncı ayarlayamadığı için e, arabada yakıt artacaktır arkadaşlar. Herhangi bir regülatörden yakıt e, sızıntısı, buradan herhangi bir şey var mı? Onlar kontrol edilir arkadaşlar. E, yakıt sızıntısı e, kontrol edilir. Şimdi e, direkt ekranda, e, araç ekranında e, ışık yakar dedik. Ondan sonra egzozdan arkadaşlar, egzozdan bu duman atar. Yani arabanın yakıt sistemi komple regülatör ayarlayamadığı için bozacaktır arkadaşlar. Ee, yani onu hiç kaçış yolu yok. Kendini belli edecektir arkadaşlar. Yani e, direkt e, mesela e, arabada bir duman vesaire bir şeyler varsa enjektörler kontrol edilir. Enjektörlerde belki işeme olabilir falan, e, püskürtme dengesizliği olabilir. Enjektörlere bakılıyor biliyorsunuzdur. Sonra da araba arkadaşlar e, çekişten düşer. Çünkü basınç ayarlanamıyor arkadaşlar. Bu basıncı, yani arabanın enjektörün e, bütün kontrolü regülatörde. Pompanın bütün kontrolü regülatörde arkadaşlar. Bu regülatör eğer e, arızaya geçerse yani teklemeler hepsi başlayacaktır arkadaşlar. Bunu ben kısaca şöyle özetliyorum. Umarım yardımcı olabiliyormuşumdur arkadaşlar. E, teklemeler, motor, mo, motor düzensiz gaz, gaz yemesi. E, çünkü ışık yandığında zaten duracaksınızdır. Düzensiz gaz yer, çekişten düşer. E, sonra hani e, diyorum ya, enjektör beslemesi, pompa beslemesi bunun, bunun sayesinde olduğu için e, bu regülatörün arızalı olması enjektörlere dengesiz, yani değişik değişik yakıt gönderilmesine sebep verir. Bu da e, duman, e, dediğim gibi tekleme, egzozda yani grimsi, siyahımsı böyle dumanlar e, mutlaka göreceksinizdir arkadaşlar. Hani arabada, motorda bir hiçbir ses yoksa direkt siz bir sensör parça arızası yaşıyorsunuz demektir arkadaşlar. Yani maalesef yeni motorlarda böyle. Eski motorlarda bir hava filtresi, bir karbüratör, bir motor vardı. Ama bunlarda maalesef yeni sistem araçlarda her yer bütün sessiz, e, yani sensörle donatılmış durumda. Yani arabadaki her şey o sensörler vasıtasıyla ve P C yardımında kontrol ediliyor arkadaşlar. E, bu şekilde bu videoyu da sonlandıralım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. E, Accent Blue'nun pompası, pompasının üstünde ve yüksek basınç regülatörü, rail basınç sensörü ve rail borusu enjektörlerimiz. Bu şekilde bir başka videolarla devam edeceğiz inşallah. Ee, Arkadaşlar pompamız regülatörsüz olmaz. Eku destekli. E, pompadan çıkan devire göre e, pompada çıkan yakıt e, regülatör sayesinde en iyi şekilde ayarlanıyor arkadaşlar. Bu ayarlanmazsa e, dediğim gibi maalesef bahsettiğim konularla karşı karşıya kalacaksınız arkadaşlar. Yani bizi perişan eder arkadaşlar. E, parça e, Accent Blue, hani bütün dizel araçlarda, bütün araçlarda bu parça sensör maalesef çok önemli. Küçük bir parçalar. Yani e, böyle durumlar yaşarsanız mutlaka aracınızı, motorunuzu indirtmeyin. Mutlaka yani duman atıyor, motor yemiş, motor bitmiş demeyin arkadaşlar. Hem paranıza yazık, hem e, o ustalara da, ustalara da bunu yakıştıramam. Arabanın sensörlerini, yani e, regülatörünü, rail basınç sensörünü, eksantrik konum sensörünü, yani oksijen sensörünü, map sensörünü, hava akış metreyi mutlaka kontrol edin arkadaşlar. Yoksa motoru indirirler, yirmi otuz milyarı elimize verirler arkadaşlar. Ee, başka diyeceğim bir şey yok. Bugün de e, regülatörle yüksek basınç regülatörü, pompanın üzerinde bulunan yüksek basınç regülatörü, devre göre yakıtı ayarlayan bir e, parçadan bahsettik. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Çok teşekkür ederim.